Şimdi diyeceksiniz ki ulan Allah'tan kırk yılın başına bir tane yol videosu yaptı. İşte gördüğümüz göreceğimiz oydu. Yine tuttu arabanın içinden böyle bir video yapıyor. Vallahi doğru. <laughs> kırk yılın başına bir tane yol videosu yaptık. Gördün. O da S R C'lerden dolayı. Yani o S R C iki muhabbetinden dolayı. S R C ikiyi yurt içi yük taşımacılığı olarak bazı videolarda öyle anlatmışım. Vallahi dil, dil sürçmesi. Ben yemişim S R C ikisini de üçünü de beşini de onu. Biz onları yedik yuttuk unuttuk bile. Ama işte yani bir şeyler anlatırken de doğru anlatmak lazım. Eksiksiz anlatmak lazım. Ben şimdi yaptığım video arkadan tekrar izlemiyorum. Ha, o videolarda yorumlarda bir uyarı gelirse uyarıyı düzeltmek için yeniden video yapma gereği duyuyorum. İşte o geçenlerde yapmışız bir video. Onu da işte S R C ikinin böyle yurt içi yolcu taşımacılığı olarak adlandırmışım. Yanlış söylemişiz. Bir sürçmesi yaşamışız. Eksik söylemişiz. Onu düzeltmek için böyle bir bugün bir video yaptık. Onda işte yolda giderken böyle kar manzaraları falan filan eşliğinde hem millete yolu gösterelim, karı gösterelim. Bir de o S R C iki olayını düzeltelim diye öyle bir video yaptım. Ben hakikaten yani, yani arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben hakikaten yol videosu yapmasını sevmiyorum. Benim amacım bu işi öğretebilmek. Yani asbelkader de olsa mesleğe başladığın zaman bizim anla, benim anlattığım bilgilerden, bizim anlattığımız bilgilerden, diğer arkadaşların da anlattığı bilgilerden e, kulağınıza bir şeyler kalsın ki yola girdiğiniz zaman zorlanmayın. Biz mesleğe başladığımızda böyle internetler, internetler, Facebook'lar, WhatsApp'lar, YouTube'lar, kıldı tüydü öyle şeyler yoktu. Biz kara düzen gittik, zorlandık. Benim bir tane bir Rusya maceram var. İzleyenler bilir. Namık'ta bir arkadaşımızın sayesinde biz bu transportçuluğa başladık. Neler yaşadım ben. Yani onu asbelkader orada anlattık. Yani ben o sıkıntıları sizlerin yaşamaması için bu videoları yapıyorum. Şimdi bugün bir arkadaş aradı beni. Ya abi her gün öyle bir laflar duyuyorum ki ben. Ya zaten benim işim stresli iş. Yani bizim bu işimiz stresli bir iş. Bir de bu videoyu izleyen arkadaşlarından özelden ulaşanlar oluyor. Onlardan bazıları bazı şeyler söylüyor ona ya da soruyor. O da işte başkasından, yani bizim gibi böyle yurt dışı çalışan şoförlerden duyduğunu teyit etmek için sağ olsun güveniyor, arıyor, soruyor. Abi arkadaşı adamlar öyle şeyler anlatmışlar ki yani yani küfür edeceğim. Çoluk çocuk da izliyor. Millet karısıyla da izliyor. Ya ayıp olacak.
Biz de kız çocuğu babasıyız. Bizim de anamız bacımız var. Tutup da burada şimdi bas bas küfür etmek yakışmaz. Ama hakikaten insanın tansiyonu da çıkmıyor değil yani. Şimdi zaten sırf bundan dolayı şimdi bu videoyu yapıyorum. Yoksa yani tutup da işi gücü bırakıp da kameranın karşısına girip de video yapayım, can sıkıntısı video yapayım diye dert değil yani benim amacım. O duyduysa onu sen de duymuşsundur muhakkak. Ya da diğeri de duymuştur. Yani bu işle alakalı adamın kulağına öyle bir şeyler söylüyorlar ki adam şimdi her şeyini S R C'lerini halletmiş, pasaportunu halletmiş, iş bulmuş, yurt dışı da olsa her şeyini halletmiş. Tamam demiş yani ben her şeyimi bitirdim. Artık sıra geldi yurt dışına çıkmaya. Hop piyangodan bir laf duyuyor. Ulan bu bende yok ki. Hepsini hallettik. Bu bende yok. Ben işin yoksa bir de bundan uğraş. Adamın şevkini kırıyor. Bugün bir tanesi aradı arkadaşlardan. Bu bizim videolarda izleyenlerden bir tanesi sağ olsun. <clears throat> Bizim gibi böyle yurt dışı çalışan tırcılardan bir tanesinden görüşmüş. Demiş ki adama o transportçu olacak gevşek. İlk yani muhakkak ve muhakkak hiçbir şey de bilmiyorsan bir İngilizce bilmen lazım. İngilizce dahi bilmiyorsan bu işi yapamazsın demiş. Ya az önce dedim ya. Basacağım şimdi burada yardıra yardıra küfür olmayacak. Ya o Kamil'e bir sorsana sen. Kaç tane yabancı dil biliyor? Ya ne İngilizcesi, ne Almancası, ne Fransızcası. Bak ben bunu geçenlerde anlattım. Tamam yani bir tane yabancı dil bilmek senin faydanadır. O fayda da yani illa bu işi yapmak için geçerli değil. Ömrün hayatın boyunca sana her türlü her şekilde faydası olur yani yabancı dilin. İlla bu işi yapacağım diye yabancı dil öğreneceksin diye bir şey yok. Öğrenmek istiyorsan gene öğren. Yani her türlü sana onun faydası artısı olur. Ama bizim işimizde uluslararası transportçuluk yapacağım diye illa yabancı dil bileceksin diye bir kaydı yok. Öyle bir şey yok arkadaşım. Hani S R C iki, üç istiyorlar, S R C beş istiyorlar, ehliyet istiyorlar. Bunlar mecburiyet. İngilizce de bileceksin diye bir ka- kanun yok bizde. Onu anlatmaya çalışıyorum. E sen öğrenmek istiyorsan yine öğren. Onu sen bu işi yapsan da yapmasan da sana bir faydası olur muhakkak. Ama illa bu işi yapacağım diye de İngilizce bileceksin diye bir kaydı yok. Ben on beş yıldır bir mesleğin içerisindeyim. Bir tane yabancı dil bilmiyorum. Bir tane yabancı dil bilmiyorum. Ve bilmek için de hiçbir zaman da uğraşmadım ha. Hiçbir zaman da kendimi kasmadım. Ulan ben İngilizce bileyim, Almanca bileyim, Rusça bileyim. Ömrüm boyunca hiç bu böyle bir şeyin mücadelesi içerisine girmedim. Hayatım boyunca hiçbir şekilde kasmadım kendimi.
Yine ilk benim transportçum Rusya'dır. Bununla alakalı bir şey anlatacağım ben sana şimdi. Size. Rusya'ya başladım ben. İlk, ilk transportçuluk benim Rusya'dır. Moskova'da yükü boşaltıyoruz. Yani yükleme boşaltma adresimiz Moskova, yükleme adresimiz de Nizhnekamsk, Tataristan sınırında bir yer. Moskova iki bin iki yüz kilometre. Bunu geçenlerde yine anlattım da yine anlatayım yani. Şimdi yükü boşalttıktan sonra Moskova'da şirketi mülketi aramana gerek yok. Bir iki gün orada istirahatını yap Moskova'da. Ondan sonra ateşe git trans şeye, e, Nizhnekamsk'a. Oradan ne işte bizim sabit bir yükleme yerimiz var. İzmit'e yüklüyoruz. Oradan İskarası. Yani İskarası dediğimde bu lastiklerin ham maddesi. Tamam mı? Oradan yükle, İzmit'e yüklüyoruz. Şimdi ben de tabii yeni başlamışız Rusya'ya. İlk transportçumuz bizim orası. Rusça Rusça bilmiyoruz. Türkçeden başka dil bilmiyoruz. Zaten Türkçe zor konuşuyoruz. Ama tabii o yıllar yola, yani Rusya'ya yıllardan beri devamlı çalışan eski şoförler var. Bu adamlar ana dili gibi artık Rusça öğrenmişler. Gide gele gide gele öğrenmişler. Şimdi yüklediğimiz fabrikada işte evrakları mevrakları yaptıracaksın. Gümrük evraklarını yaptıracaksın. Bu işlerle ilgilenen bir tane bayan var. Yani evrak mevrak işlerine o kadın ilgileniyor. İlk arabayı yükledikten sonra gidiyorsun kadın yanına, evraklarını alıyorsun. Semereyi, memereyi, beyannameyi, gümrük evraklarını. E tabi Rusça Musça bilmediğimiz için iletişim kurmakta zorlanıyorsun. Ama muhakkak ki ve muhakkak orada bir tane Türk şoför oluyor. Yani senden başka bir sürü ta, e, Türkiye'ye yükleme yapan firmalar var orada. Şoförler var. Şimdi bir gün bir tanesine dedim ki ya abi dedim ya böyle böyle ben dedim ilk defa başladım yani yurt dışına. Rusya'ya ilk defa geliyorum. Rusya'da bilmiyorum. Yani bir, Rusça biliyorsan dedim bir yardımcı olabilir misin yani şu evrak kağıt kürek işlerinde. Kadının yanına getirdim adamı. Adam sağ olsun kalktı geldi benden. Onun sayesinde o servis o işi çözdük. Kağıtlarımızı aldık, evraklarımızı aldık falan filan. İkinci servis oldu. İkinci serviste de aynı şekilde. Yine bir tane şoför buldum oradan. Bu sefer o yardımcı oldu. Üçüncü serviste yine başka bir şoför buldum. O yardımcı oldu. E, Rusça bilmiyoruz.
Dördüncü serviste de ama hep de aynı kadından muhatap oluyoruz. Hani o işin sorumlusu o kadın. Yine başka bir şoför buldum. Ondan gittim. Kadın bana dedi ki, yani bana derken o şoföre söylüyor, o da bana çeviriyor. Kadın bana dedi ki, bak dedi üç dörttür dedi buraya geliyorsun. Dörttür dedi buraya geliyorsun. Her seferinde de yanında Rusça bilen bir şoförle geliyorsun. Bundan sonraki gelişinde de Rusça dedi öğren de gel. Yardımcı olmam dedi. Şimdi ben kendime göre milliyetçi bir adamım. Ben de bunun bu lafına tutuldum. Tamam mı? Ha espri yapmış ama biz gerizekalı olduğumuz için anlayamadık espriyi. Şoför de bana bu şekilde çevirdi bunu. Bak dedi böyle böyle diyor dedi. Öbürkü gelişinde dedi Türkçe, Rusça dedi öğren de gelsin diyor dedi. Dedim ki ona. Aynı dedim benim çevirdiğim gibi dedim çevir. Bak dedim dörttür dedim buraya geliyorum. Her seferinde yanımda dedim bir tane dedim Rusça bilen dedim şoförle geliyorum. Bundan sonraki gelişime kadar dedim sen dedim Türkçe öğren. Ben sana her seferinde dedim nereden bulacağım dedim Rusça bilen şoförü. Bir şey oldu mu? Olmadı. Ben Rusça öğrendim mi? Öğrenmedim. Kadın Türkçe öğrendi mi? Öğrenmedi. Tamam mı? Şimdi bir tane yabancı dil bilmek iyidir. Ama dediğim gibi yani bu işi yapacağım diye bir tane yabancı dil bilmek, yani bu işin içerisinde öyle bir şartlanma yok. Öyle bir kağıt, ka- şey kanun yok. S R C üç alacaksın, S R C beş alacaksın, bunlar bir kanundur. Evet, bu şarttır. Ama İngilizce bileceksin, Almanca, Fransızca bileceksin diye böyle bir kanun yok bu işin içerisinde. Senin zaten hiçbir dil bilmene gerek yok. Yani bu işi yapman için bir herhangi bir dil bilmene gerek yok. Bilirsen artındır. Zorlanmazsın. İnsanlarla rahat iletişim kurursun. kurursun. A, bilmiyorsan da da sıkıntı yok. Çünkü sen yani dolmuş şoförü değilsin. İkide bir yoldan yolcu toplayıp da nerede ineceksin, nerede bineceksin diye milletle muhatap olmuyorsun. Sen Türkiye'den yüklemişsin yükünü, Almanya'da herhangi bir firmaya getiriyorsun yükü. O firma zaten senin geldiğini biliyor. Geleceğini biliyor. Anladın? Sana hayırdır sen kimsin, niye geldin falan diye şimdi sormaz, zaten biliyor senin, kayıt, senin kayıtların gitmiş oraya. Senin bilgilerin var orada, plakanından, senin isminden, cisminden, her şey, her bokun var yani. Ha bak yine söylüyorum, parantez içinde bilsen iyidir. Kötü demiyorum yani. Bir tane değil, on tane yabancı dil. Keşke bilseniz. Ama şu işi yapabilmen için illa yabancı dil bileceksin diye bir kaydı yok.
Firma biliyor zaten senin geleceğini. Şu tarihte Türkiye'den bana şu plakalı, şu firmadan, şu isimde bir şoför bana yük getirecek. Biliyor. Anladın mı kardeşim? Onu sen sıkıntı yapma yani. Bilmek istiyorsan, öğrenmek istiyorsan git İstanbul'da, orada burada, nerede, hangi memlekette yaşıyorsan git herhangi bir kursu öğren. Onlara, onlar sıkıntı, ona ben bir şey dedim yok. Sadece demek istedim şu işi yapmak için herhangi bir yabancı dil bileceğin diye bir mevzu yok yani. Tamam. Kapılarda zaten sıkıntı yaşamazsın. Kapılarda ya bütün ya bir sistem var, sistem. O sistemde yürüyorsun, tamam mı? O sistemin dışına çıkma şansın yok zaten. Hangi evra alacaksın, hangi evra vereceksin, hangi ne yere ne vereceksin, her şey belli zaten. Konuşmana gerek yok. Uza, kapıya mı geldin? Pasaportu uzatacaksın. Türkiye'den çıkarken Bulgar'a girdin. İlk önce polis, dezenfekte, şiş sokuyorlar. Oradan arabaya biniyor, ona bir rüşvetini veriyorsun. Devam ediyorsun. Pasaporta geliyor iş. Pasaport, uzatıyorsun polise yan, camdan doğru pasaportunu. Kaşeliyorsun. Kaş, polis vuruyor kaşeli. Bulgaristan'a giriş kaşesi. Devam ediyorsun Bulgar. Tabi Bulgar'dasın. Tescile geliyor. Evraklarını uzatıyorsun camdan doğru. Kaşeli imzalıyor. Rüşvetini de veriyorsun. üç lira beş lira neyse. Geçiyorsun gidiyorsun. Vignetini alıyorsun otoban paranı. Giriyorsun Romanya'ya. Bulgar'a çıkıyorsun Romanya'ya giriyorsun. Aynı sistem orada. Ondan sonra zaten kapı pencere yok. Ateşle git adresine kadar nereye gideceksin. Bunu da iki servisten de sonra, üç servisten sonra Bulgar Romanya kapılarındaki muhabbetleri de öğrenmiş olursun. iki üç servis zorlanırsın. Ondan sonra tamam dersin yani. Ya bak ben sana ne diyorum, ben on beş kaç yıldır bu işin içerisindeyim. Ben bir tane yabancı dil bilmiyorum. Uğraşmadım da öğrenmek için. Halen de uğraşmıyorum da zaten. Ya gide gele iki kelime, üç kelime, gide gele iki kelime, üç kelime öğreniyorsun zaten. Ana dili gibi sen bu dili öğreneceksin diye bir kaydı yok. Ama yine bak söylüyorum yani, öğrenmek istiyorsan öğren. Bu senin faydanadır zaten. Ona sıkıntı yok. Bir kelime daha öğrenmek senin artındır, faydandır. Ama bu işi yapmak için illa yabancı bir dil bileceğin diye söyler, söylerseler size, bil ki o şerefsiz size yalan söylüyor. Senin gözünü korkutuyor. Bak bunu da samimiyetimle söylüyorum ha. Yalan söylüyor, senin gözünü korkutuyor. Seni bu işten soğutmak için. Öyle bir şey yok. Tamam mı kardeşim? Sen bu işi yapmak istiyorsan senin öğrenmen gereken ve alman gereken belgeler bellidir. Nedir onlar? S R C üçten S R C beş. Bugün anlattık. Artı pasaport. Artı ehliyet. Bitti. Gidip de onun haricinde ben de gideyim hadi bir de İngilizce kursuna gideyim, İngilizce öğreneyim. Öyle bir şey yok.
Bunu unutun. Tamam mı? Yalan yanlış bilgilerle yola çıkmayın arkadaşlar. Bak ben buradayım. Tamam mı? Gidin kime sorarsanız sorun. Hangi benden başka bir sürü tanıdığınız transportçu muhakkak vardır. Ki var. Bir sürü arkadaşım videolarını izliyorsunuzdur. Oradan kafanızda bir şey takılırsa bana dönüş yapın. Bunun gibi böyle saçma sapan bir şeylerle duyarsanız, abi işte İngilizce de öğrenmemiz gerekiyormuş diyorlar diye böyle bir şey çıkarsa ortaya, ben buradayım, ben buradayım. Ulaşın bana. Ulaşmak isteyenler her türlü ulaşıyor. Telefondan da, özelden de, oradan da, buradan da. Tamam mı? Ulaşın bana, ben size işin doğrusu nedir, yanlışı nedir, ben de anlatırım size yani. Sıkıntı yok. Tamam mı kardeşim benim? Benim amacım burada yanlışı doğruyu gösterebilmek. Anladın? Ne İngilizcesi ya? İngilizce nedir? Ya ben tırcıyım lan, lan oğlum, ben İngilizce öğreneceksem ben tırcı niye oldum? Giderim bir üniversitede başka bir yerde farklı iş yapardım yani. Bu kadar büyütmeyinize gerek yok yani şu işi gözünüzde. Tamam, işimiz zor bir iş eyvallah. Her işin kendine göre zorluğu var. Yok değil yani. Bu işin de kendine göre bir dünya zorluğu var. İş İngilizce öğreneyim, Almanca öğreneyim, Rusça öğrenmem gerekiyormuş. Yok şuymuş, yok bu. Lan yok oğlum öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey. Alacağın belgeler belli. S R C üç, S R C beş, S R C iki ne, S R C üç, dörtten uzak durun. Onu koymayın zaten cebinize. S R C üçten S R C beşi alın, koy dursun cebinize. Yurt içinde de geçerli zaten. Pasaportunuzu çıkın, koyun kenara. Pasaportu geçenlerde söyledim yani on yıllık çıkartın, koyun kenarınıza. Ehliyetin zaten büyüttün. Ondan sonra gir yurt içi, yurt dışı bağlantılı bir tane firmaya. Çalış orada. üç ay sonra, beş ay sonra bilemedim, bir sene sonra zaten yurt dışına çıkacaksın. Gidersin gelirsin temiz temiz. Her gelişinde gidişinde iki kelime, üç kelime, iki kelime, üç kelime öğrenirsin zaten. Hem bedavadan memleket gezeceksin. Üstüne para alacaksın. Her seferinde iki kelime, üç kelime de bir şeyler öğreneceksin. Anladın? Neyse şimdi ben bu muhabbete devam edersen ağzımı ayarım ayarım bozulacak bize. Görüşürüz, kendinize bakın.